Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında toplanan Yüksek Askeri Şura'da yirmi üç general ve amiral bir üst rütbeye yükseltilirken, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'nun görev süresinin de bir yıl uzatılmasına karar verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında Beştepe'de toplandı. Toplantıda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli general, amiral ve albaylardan bir üst rütbeye yükseltilecekler, görev süresi uzatılacaklar, kadrosuzluktan emekliye sevk edileceklerin durumları görüşülüp karara bağlandı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre otuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden geçerli olmak üzere yirmi üç general ve amiral bir üst rütbeye, yetmiş yedi albaysa, albay, albaysa general ve amiralliğe yükseltildi. otuz dört general ve amiralin görev süreleri bir yıl, dört yüz elli beş albayın görev süreleri ise iki yıl süreyle uzatıldı. Kararda iki generalin yaş haddi nedeniyle bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinden yirmi dokuz general ve amiralin de kadrosuzluk nedeniyle otuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden geçerli olarak emekliye sevk edildiği belirtildi. Ayrıca Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'nun görev süresinin bir yıl uzatılmasına karar verildi.